Bugün En Parlak Yıldızlar serimizde gökyüzünün en tanınmış avcısı Orion'un önemli bir parçasına, sol omzunu işaretleyen Bellatrix, yani Gamma Orionis yıldızına odaklanıyoruz. Bu yıldız, Orion'un kırmızı devi Betelgeuse'un hemen yanında gökyüzünde belirgin bir mavi beyaz ışıkla parlar. Bellatrix, Latince'de kadın savaşçı anlamına gelir ve bu isim yıldızın güçlü ve parlak doğasını yansıtır. Gökyüzünün öne çıkan en parlak yıldızlarından biri olan Bellatrix, bu görkemiyle Betelgeuse ve Rigel gibi devlerin yanında kendi görkemini sergiler. Bellatrix, bizden yaklaşık 240 ışık yılı uzaklıkta yer alır. Fiziksel yapısı incelendiğinde Bellatrix'in Güneş'ten çok daha sıcak, büyük ve genç bir yıldız olduğunu görürüz. Yüzey sıcaklığı 22.000 Kelvin civarındadır ve yaydığı enerji, Güneş'in yaydığı enerjinin yaklaşık 9000 katıdır. Bu aşırı sıcaklık ve parlaklık onu bir mavi dev kategorisine sokar. Bu yıldız gökbilim tarihinde önemli bir pratik rol oynamıştır. Bellatrix'in parlaklığı o kadar istikrarlı kabul edilmiştir ki uzun yıllar boyunca astronomide diğer yıldızların görünen parlaklığını doğru bir şekilde ölçmek için kullanılan bir fotometrik standart olarak kullanılmıştır. Yani gökbilimciler için Bellatrix, parlaklık ölçümünde bir referans noktası görevi görmüştür. Bellatrix, Betelgeuse'a göre çok daha genç bir sistemdir. Yaklaşık 10 milyon yıl yaşında olan bu yıldız, yakıtını inanılmaz bir hızla tüketmektedir. Mavi devlerin ömrü kısadır ve Bellatrix de yakında ana kol evresini bitirecektir. Önümüzdeki birkaç milyon yıl içinde o da şişerek bir kırmızı süperdev evresine geçecek ve yaşamını dramatik bir şekilde bir süpernova patlamasıyla sonlandıracaktır. Ancak Betelgeuse gibi yakın bir patlama tehdidi bulunmamaktadır. Bellatrix'in bulunduğu bölge geniş Orion moleküler bulut kompleksinin bir parçasıdır. Bu devasa gaz ve toz bulutları Bellatrix gibi genç ve sıcak yıldızların doğduğu zengin bir ortam sunar. Bellatrix sadece avcı Orion'un omzunu işaretleyen parlak bir nokta değil. O, mavi devlerin hızla tükenen enerjisini, yıldızların parlaklığını ölçmek için kullanılan bir kozmik standardı ve gelecekteki dramatik bir yıldız ölümünü bünyesinde barındıran kış göğünün vazgeçilmez bir simgesidir.